Abi, bura Fethullahların, bura Kerimlerin, o taraf Cebecilerin, ora Hüseyin Parlakgil'in, şurası bayağı Arapların Mehmetgil'in, bura Çatlakların. Vallahi ondan sonra başka başka.
Maşallah Sadi sen de biliyorsun yani.
Bak şu ev Hüseyin Hocaların. Bu arkadaki yer Mevlüt Hocaların. Başka kimin vardı lan?
Bizim var.
Ha. Selahattin Dedegil'in.
Mıcıkların.
Mıcıkların. Şura Kelamatların.
İşte nasıl yatırlandın ki la?
Ondan sonra başka başka başka. Bunlar lan bizim köycü bir şey.
Yılanı bilmem de acayip bu kertenkeleye benzer şeyler vardı böyle.
Abi tam şimdi var ya buraya çıkmanın zamanı. Ramo'ya bir tane saman tentesi atacaksın çık gel.
Karlı dağlar kara bulut içinde, yaylası hüzünlü yöresi bir hoş. Sevdalı yolcular umut içinde, hayalın düğünü töresi bir hoş bir hoş. Han sarhoş, ancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içindeki sancı sarhoş, içindeki sancı sarhoş. Hayalin düğünü töresi bir hoş bir.